İnternet kafeye gittim, Facebook sayfasına girdim. Adımı çılgın diye verdim. Artık ben de üye oldum. Tanıştım güzel biriyle.
Efendim, ailenizin televizyonu Koza TV ekranlarından bir kez daha merhabalar. Bizi, beni evlerinize kabul ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana bakan gözlere kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdi bugün Facebook parçasıyla açtım. Evet, güzel bir parça. İsmail YK da çok güzel yorumlamış. Ama benim bugün Facebook parçasıyla açmamın amacı çok başka. Amacı bugün sevgili Deniz Koray Görücü bizimle birlikte olacak. İnternetin sakıncalarını konuşuyor olacağız bugün. Çocuklarımız ne kadar bilgisayar başında kalmalı, faydalarını, zararlarını, hastalık derecesini, hastalık boyutlarını ve hastalık boyutları, yani tehlikeli zaman ne zamandır, hepsini Deniz Koray Görücü'ye sunacağız. Hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. İzindeyim.
<laughs> Ne güzel.
Yıllık izindeyim, evet. Biraz enerji topluyorum 2012 için.
Ne güzel. 2012 için enerji topluyorsunuz.
Evet.
Güzel. Tatil, ama biz hiç tatil falan dinlemiyoruz.
Evet, sizin enerjinize hayranım zaten ben.
Sizi. <laughs> Evet, biz öyle efendim, biz hastalık, sizi yorgunluk demeden her gün buradayız. Burada olmaktan da çok büyük keyif duyuyorum. Beni yalnız bırakmayan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet hocam, ben programı açarken bir Facebook parçasıyla açtım. Yani aslında bu Facebook parçasının bazı insanlara çok saçma gelebilir ama belki de İsmail YK bu konuya değinmek için belki de bu parçayı yaptı. Hayatımızın büyük bir kısmı sosyal paylaşım ağ sitelerinde geçiyor. Hatta bu daha ileri safhalara gidiyor. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde bir bölüm açılmış. Sizin de mutlaka bilginiz vardır.
Hmm. İnternetle ilgili olan.
Evet, internet bağımlılarıyla ilgili bir bölüm açılmış. Hani bu da oldu sonunda. <laughs> Alkolle vardı, madde bağımlılığı ile ilgili vardı ve internet bağımlılarıyla ilgili de bir bölüm açılınca ben dedim ki hocam gelmişken biz bu konuya değinelim.
Evet. Hı hı.
Çünkü hepimizin çocukları, herkesin çocukları bilgisayarın başında oldukça fazla vakit geçiriyorlar.
Her evde bilgisayar var artık.
Her evde var. Okul ödevleri tamamen artık bilgisayardan araştırma üzerine oldu. Eskisi gibi kitaplardan bakmıyoruz.
Evet.
Kitaplar gayet boş. <laughs> Bütün veliler de hepsi bunu çok yakından biliyorlardı. Hiçbir bilgi yok. Sadece başlıklar var.
Hangi kitaplar boş?
Okul kitaplarının içerisinde artık bilgiler yok.
Hmm.
Sadece işte ana temalar yazar, içeriğini internetten araştırmak zorundadır çocuk.
Hmm.
Araştırmacı bir gençlik yetiştiriyoruz. Belki bu da evet öyle o şekilde.
Onu bilmiyordum ben.
Haliyle çocuklarımız internetin başında çok uzun zaman geçiriyorlar.
Tabii.
Şimdi birincisi, daha doğrusu nereden başlayalım? Ben size, evet, ben bu kadar anlatmışken siz de görüşlerinizi <laughs> belirtin.
Valla güzel bir konu seçmişsin. Çok güncel bir konu.
Daha sonra üzerine soru sorarak gidelim.
Yani internetin zararlarını konuşmak derken tabii ki internet zararlı bir şey değil. Eğer öyle olsa yasaklanırdı hemen bir adli süreçle yasal bir engel konurdu.
Evet.
Ancak internet gördüğümüz gibi hepimizin bilgiye ulaşmada, hemen ulaşmada aracı olan çok büyük bir imkan.
Evet.
Dünyanın öbür ucundaki bir şeye hem görsel olsun hem işitsel olsun hem de bilgi dağarcığı olarak çok hızlı bir şekilde ulaşabilmemizi sağlıyor. Bu açıdan muazzam bir imkan olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yararına kullanılabilirse ama başında da söylediğin gibi Facebook yahut diğer sosyal iletişim sitelerinin çok fazla oranda kullanılıyor olması bize bir ipucu veriyor. Evet, internet bazen özellikle ergenlik dönemindeki gençler ve çocuklarımız için bir tehlike arz ediyor. Yahut da böyle bir kaygı taşıyoruz. Onu hissediyorum ben.
Evet, korkuyorum.
Özellikle bize de gelen, başvuran ailelerde bazen gözümüze çarpan bir şey var. Bu internetin başından kalkmıyor. Yemeğe çağırıyoruz gelmiyor. Bütün gün internetin başında. Hiç kalkmıyor diye tedavi talebi oluyor tabii.
Evet, çocuk.
<clears throat> Şimdi Bakırköy Ruh Sağlığı Hastanesi'ndeki uygulama nedir bilmiyorum ama internet bağımlılığı zaten tanımsal olarak daha yeni yerleşen bir şey.
Evet.
Hoş tabii bunun bile tanımı tam yapılmadı. Bir 10-15 sene öncesine bakacak olursanız bu bir neredeyse mizah niteliğinde bir deyimdi. İnternet bağımlılığı.
Evet.
Çünkü o zamanlar hem internet hem bilgisayar imkanı çok azdı, kısıtlıydı. Birkaç psikolog ve psikiyatrın ifade ettiği gibi internet bağımlılığı diye bir magazinsel terim kullanılıyordu ama gitgide görüldü ki hakikaten böyle bir şey var. İnternet bağımlılığı bir tedavi edilecek bir rahatsızlıktan ziyade bir fenomen, yani görünen bir şey.
Evet.
Buna nereden bakılır? Hangi tıbbi etiyoloji, daha doğrusu nedenselliği nedir bunun? Beynin bir parçasıyla mı ilgilidir? Anne baba tutumlarıyla mı ilgilidir? Çocuğun anne ilişkisiyle mi ilgilidir? Hani bunları tam anlamıyla açıklığa kavuşturmadan bir rahatsızlık, bir hastalık demek bilimsel olmaz. Ancak bu bağlamda internet bağımlılığı olan kişilerin görülmesi, muayene edilmesi, ortak özelliklerinin belirlenmesi, bir klinik kümeleştirmesinin yapılması hem gelecek nesillerin bilgisi açısından, buna yaklaşımı açısından hem de çok kısa vadede neler yapılabilir, nasıl müdahale edilebilir, nasıl davranılabilir, Bu açıdan faydası olacağını düşündüğüm bir uygulama ama dediğim gibi rahatsızlık olarak ele almak biraz bilimsellik dışı olur.
Burada şunu görüyoruz. Yine her zaman değinmiş olduğumuz gibi sizinle sürekli aynı konuyu konuşuyoruz. İşin özüne baktığımız zaman. Öncelikle boş vaktini doldurmaktan başlıyor. Yani burada bir boşluk doldurulmuş. Yani bir Facebook sosyal paylaşım sitesinde bir insanın o kadar vakit geçirmesinin nedeni zamanın çok fazla ve boş olmasıdır. Ve etrafında demek ki çok fazla renkli onu cezbedecek bir şey olmadığı için orada renk arıyor. Hatta arkadaşlıklar ediliyor. Bunun zararlarını değineceğim ama önce çocuklardan başlamak istiyorum.
Hı hı.
Çocuklar kaç yaşından itibaren bilgisayar karşısında olmalıdır? Yani sizin öneriniz bu doğrultuda nasıl olacaktır?
Ya özellikle açıkçası buna bir yaş sınırı getirmekten ziyade bunun tıpkı bir okuma yazma gibi bir yeti olduğunu düşünüp hani klavye kullanımı veyahut da monitörle klavye ilişkisini kavramaya başlayıp işte bu cihazın nasıl çalıştığını öğrenmeye başlayan, şimdi öyle ya, şimdi çocuklar çok daha evvel öğreniyorlar.
Evet.
Okuldan önce bilgisayarla tanışıyorlar. Çoğu çocuk için bu geçerli. En azından bunu tanışırken bunun faydası nedir? Nasıl kullanılır? Ne gibi zamanlarda nasıl ödül olarak verilebilir? Hani bunu çünkü ufacık bir çocuk faydasına bir bilgi erişimi için kullanacağını zannetmiyorum. Küçük çocuklar genellikle oyun, hani onun yaşından mütevellit bazı objeler ilgisini çeker.
Tabii ki değil. Oyun oynamak için.
Bazı oyunlar, grafikler, animasyonlar onun ilgisini çeker. Küçük, basit, anlaması kolay olan oyunlar ilgisini çeker. Ama emin olun ki hani buradan anne babalara da söyleyebiliriz. Şey değildir bu bir bilgisayar, yani adı üzerinde bilgi sayacak bir manada bir şey değildir, ilişki değildir çocuk için. O daha ziyade bir oyuncak gibi görür onu. Onu da tabii çocuk psikiyatrı arkadaşlar daha iyi söylerler, bilirler. Ama bunu da bir ödül ceza sistemi içinde ele almak gerekir. Küçük yaştaki çocuklar için hani yemeğini yiyip işte yatağını düzenleyip yahut da diş tırnak temizliğini yaptığı vakit belli bir zamanda belli bir imkanda kullandırılabilecek bir şey olmalı, oyun olmalı bu.
Evet. Evet.
Küçük yaştaki çocuklar için. Ama az önce sen de söyledin zaten, ilkokul çağında kullanılıyormuş şimdi. Öğretmenler ödev veriyorlar.
Evet. Ev ödevi olarak.
Hakikaten şey oluyor. Yani hakikaten grafikle ilgili bir işte mesela dünya haritası veyahut da Güney Amerika'daki bir ülkenin özelliklerinin işte haritasıyla birlikte çizilip getirilmesi diyor. Böyle bir ödevi çocuk internet olmadan çok zor yapar.
Evet.
Muhtemelen orada işine yarıyor. Bunu da yine bir kütüphane gibi düşünmek lazım. O yaştaki bir çocuk için bilgiye erişimin en kolay kaynağı hemen arama motorundan girip bir şey yazıp anında ulaşabilir.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Çünkü bizim için bir düşünün <clears throat> Gerek teknik, gerek beşeri herhangi bir bilgiye ulaşmak çok zordu.
Evet.
Annemize babamıza soruyorduk. Şimdi Google'ımıza soruyoruz.
<laughs> Evet, şimdi Google'ımız var ya da kütüphaneye gidip araştırmamız gerekiyordu.
Evet. Yani tabii.
Ya da ansiklopediler evde eskiden gazeteler kuponlu ansiklopediler verirdi ki böyle durumlarda hemen imdadımıza yetişsin diye.
Hı hı.
Ama şimdi dediğiniz gibi Google'ımız var. Hemen girip her türlü bilgiye kolayca erişebiliyoruz.
Her şeyi ona.
Ama bizim burada faydası olduğu kadar zararlarını da konuşuyoruz. Tamam, çocuk için faydalı olan kısımları da var. Çocuk büyük herkes için.
İşte tam orada.
Şimdi küçük yaşta çocuğu sadece bilgisayarı oyun amaçlı oyalansın diye önüne koyarsak çocuğun bilinçaltına bilgisayarın önceliği bir oyuncak olarak yerleşecektir.
Ha ha.
İleriki büyüdüğü yıllarda da hep tamam ihtiyaçlarını giderecektir ama canı sıkıldığı zaman ilk bakacağı adres masasının üzerindeki bilgisayar olacaktır.
Hı hı.
Orada vakit geçirmek ki bunun hastalık derecesini yakınlarımızda da gördüm. Ben çok net hatırlıyorum. Günlerce evden çıkmadan bilgisayarın başında vakit geçirmek. Orada ne yaptıklarını çok merak ederim o kadar uzun zaman.
Şimdi bakın biz
Oyun mu oynuyor mesela ne yapıyor?
anne baba çocukla ilgilenip ilgilenilmediğini sorduğumuz vakit bize şey der işte biz beraber oturup televizyon izliyoruz falan ya da şunu. Şimdi bunlar pasif uyaranlar tabii ki. Yani hazırlanmış bir paketin size sunulması demek. Pasif uyarandan ziyade interaktif, aktif bir uyarana ihtiyaç duyar çocuk gelişmek için. O yaşlarda da bence anne baba ilişkisi birinci planda olmalı ki aktif bir uyaranla sürekli gelişimini yenilendirsin, yapılandırsın. Çocuk için aktif uyaranın daha faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Pasif uyaran da bilgisayar, televizyon gibi programlar olabilir. Bunlar olabildiğince kısıtlanmalı zaten. Benim söylemek istediğim orada oyun olarak bir hediye verilebilir. Ama zaten ilerleyen yaşıyla birlikte çocuk bilgiye ulaşmak için de eğer varsa motivasyonu, imkanı, bilgiye ulaşmak için de bilgisayarı kullanacak, interneti kullanacak. Orada anne baba yine önderlik edecek. Şimdi anne baba o kadar kolay değil.
Hiç değil. <laughs>
Önceden karnını doyur, işte sal bahçeye oynasın, sal tarlaya oynasın, işte gelsin ödevi zaten hoca verdiyse yapar, vermediyse yapmaz. Ama şimdi çocuklar her şeyi soruyorlar. Bazen bilgisayardan, internetten öğrendiği bir şeyi tam kavrayamadığı için gelip sana soruyor.
Evet.
Yani çocuklar şimdi muazzam bir donanımla geliyorlar.
Ve sizin bir ebeveyn olarak bütün bilgi donanımına sahip olmanız lazım doğru cevap verebilmeniz için.
Tabii, tabii.
Siz ne söylersiniz aklına onu yazıyor ve o onun doğrusu oluyor çocuklarda.
Hem onun doğrusu hem de artık altyapısı daha şey.
Daha sonra doğrusunu öğretseniz de aklına ilk gelen annenin söylediği, ilk duyduğu ya da başka bir arkadaşından öğrenmiş olduğu kalıyor aklında.
Hı hı, hı hı. Şimdi internet bu kadar güzel bir imkanken işte gereğinden fazla zaman ayırmayı konuşuyoruz. Bu şey oluyor. Bir nevi <clears throat> bağımlılık babında ele alınabilir. Yani bu nasıl bir davranış şeklidir ki hiç kalkmadan sürekli internetin başında durabiliyor bir çocuk.
Evet.
Çünkü Bir şeye bağlanmayı hissediyor. Bağlanmayı arzuluyor. Anne yerine başka birini istiyor. Anneye ulaşamadığı vakit bilgisayara ulaşabiliyor. Benim gördüğüm nacizane kişisel deneyimi söyleyeyim ben. Bu bilgisayar bağımlılığı yahut da alışveriş bağımlılığı, işte başka bağımlılıklar, seksüel bağımlılıklar, işte cinsel bağımlılıklar var. Bunların bulunduğu kişilerin ortak özellikleri anneleriyle çatışmalarının çözülememiş olması. Bu tabii psikiyatrik bir kişilikle söyle.
Mutluluğu dışarıda aramak gibi deyip hemen ben kesiyorum. Bizim kısa bir reklam aramız var.
Olabilir, evet.
Reklamlardan sonra devam ediyoruz.
Boncuk kimdeyse bu benim gönlüm onda.